Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel cevvadul kerim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena. İnneke entel alimul hakim. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli Müslümanlar ve değerli izleyiciler, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sağlık, sıhhat ve afiyetle Ramazan-ı Şerif'e eriştiren, alemlerin Rabbi olan Cenab-ı Allah'a sonsuz kere hamdü senalar olsun. <clears throat> Salat ve selam Efendimiz aleyhissalatu vesselam, onun temiz, pak aline, ashabına ve bütün inananlara ve inananlar arasından da Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın ümmeti siz kıymetli kardeşlerimizin üzerine olsun. Kıymetli Müslümanlar, modern çağla birlikte hayatımızın her alanına nüfuz eden ve artık hayatta olmazsa olmaz dediğimiz teknoloji ve bu teknolojiyle birlikte hayatımıza giren yeni iletişim araçları ve bu iletişim araçları içerisinden de sosyal medya hayatımızda büyük bir yer kaplamaktadır. Tabii ki sosyal medya dediğimiz zaman birçok mecra aklımıza gelebilir.
Sosyal medyanın ne olduğu çeşitli şekillerde tarif edilmiştir. Alışkanlıklarımızın değiştiği ve bilgi tüketiminin olanca hızla gerçekleştiği günümüzde en çok merak edilen sorulardan bir tanesi belki sosyal medya nedir sorusudur. Kıymetli kardeşlerim, tabii ki herkes kendine göre sosyal medyayı farklı farklı tanımlayabilir. Ancak sosyal medyayı kısaca şöyle tarif edebiliriz. Hayatımızı kolaylaştıran ve hızlandıran öğelerden bilgi ve içerik platformu diyebiliriz. Ayrıca bu platformun içerisinde kullanmış olduğumuz bu platformlarda iradenin bizim elimizde olduğunu asla ve asla unutmamamız gerekiyor. Nitekim bu mecralardan paylaşılan birçok içeriği bizler üretiyoruz. Ve yine tüketenler bizler oluyoruz kıymetli kardeşlerim. Yani şöyle bir YouTube'u açıp baktığınızda YouTube'un kurucusunun bir video paylaştığını göremezsiniz. Veya Twitter'ın kurucusunun tweet attığını göremezsiniz. Artık sosyal medya sadece bilimsel çalışmaların değil, hayatın kendisini de çok derinden etkilemeye başlamıştır kıymetli kardeşlerim. Örneğin, özellikle teknolojinin hayatımıza yansımalarını ailemizin içerisinde çok açık bir şekilde görebiliriz. Çocuğunuzdan su istiyorsunuz. Evet. Çocuğunuz sizi duymuyor. Elinde telefon var. Ancak siz kendi telefonunuzdan bir mesaj gönderdiğinizde bir bakıyorsunuz ki suyunuz gelmiş oluyor. Sosyal medyayı tanımlarken Üstad Necip Fazıl'ın meşhur dizelerinden istifade etmek gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Ne diyor meşhur şair? Her şey akar. Su, tarih, yıldız, insan ve fikir.
Oluklar çifttir. Birinden nur akar, birinden kir. Evet muhterem kardeşlerim. Sosyal medya olukları çift, birinden nur, birinden de kir akıyor ne yazık ki. Kir akmaya devam ediyor. Oluşturulduğu, hayata geçirildiği günden şimdiye kadar. Ancak nur oluğu oldukça yavaş ilerliyor. Sanki birileri sosyal medya üzerinden bu ülkeyi veya İslam alemini dizayn etmeye çalışıncaya kadar cılız akmasını sağlıyordu. Ancak Müslümanlar olarak bizler çok geçmeden sosyal medyanın önemini fark ettik ve bu alanda işlevselliğimize hızlı adımlarla başladık. Tabii sosyal medya dediğimiz zaman hemen aklımıza zaman geliyor. Öyle değil mi? Çünkü artık hayatımızın her alanını işgal eden teknoloji zamanımızın da birçoğunu ne yazık ki elimizden alıp götürüyor. Böyle olunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifi aklımıza geliyor. Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas. İki nimet vardır ki insanların çoğu bunların önemi hakkında aldanmışlardır. Es-sıhhatu vel ferah. Sağlık ve boş vakit kıymetli kardeşlerim. Tam da bu noktadan hareketle bir hastalıktan bahsetmek istiyorum. Tabii ki İngilizce ismini belki çok fazla telaffuz edemeyeceğim. Ancak Türkçe karşılığı şu: gündemi kaçırma endişesi hastalığı kıymetli kardeşlerim. İnsanlar sosyal medyada aktiflerse orada ne olup bittiğini kaçırmak kaygısıyla her an oradalar. Oradan çıkmıyorlar. Sonuçta bu durum bir hastalığa ve bağımlılığa dönüşüyor. Ve özellikle 2000 sonrası doğumlular dediğimiz Z kuşağı ne yazık ki bu gençler arasında beğenilme arzusunu tetikliyor. Daha çok beğenilmek, Ve daha çok beğenilmek için her şeyi paylaşmaya, mahrem olanı göz önüne sergilemeye çalışıyorlar. Ve başlıyorlar buna. Bunun sonucunda da ne yazık ki çok ciddi olarak bir bilgi kirliliği meydana geliyor. Evet kıymetli kardeşler, bizler Müslümanlar olarak belki de mahremiyet hassasiyeti en yüksek olan insanlarız. Sosyal medyada mahremiyetten bahsediyoruz. Ve tabii ki sanal alemden bahsedince sanal kimlikten de bahsetmek durumunda kalıyoruz. Sosyal medyada birey internette bir kimliğe sahip oluyor. Hani nasıl bugün işte Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkesin onun tanınabilmesi için bir arama noktasına gittiği zaman kendisinin Türk vatandaşı olup olmadığının tespit edilebilmesi için bir nüfus cüzdanının olması gerekiyorsa, aynı şekilde sosyal medyada da bireyin tanınması için, bireyin fark edilmesi için bir kimlik oluşturması isteniyor. Özellikle X ve Y nesli internette dediğimiz, yani 2000 yılı öncesi doğumlular dediğimiz kimliğin gerçek hayattaki kimlikten bağımsız olduğunu biliyorlar. Ancak 2000 sonrasına geldiğimizde Z kuşağı dediğimiz nesil ise sanal hayatı ne yazık ki gerçek hayattan ayırt edemiyor. Burada sanal bir kimliğe sahip olmak adeta cesaret hapı gibi insanları yüreklendiriyor kıymetli kardeşlerim. Evet, yani birey internetten istediği gibi istediği kişiye hakaret edebilme, istediği kişi hakkında konuşabilme, istediği kişinin fotoğraflarına, özel hayatına bakabilme ve paylaşabilmek gücünü ne yazık ki kendisinde bulabiliyor. Oysa hem dinimiz açısından hem kültürümüz açısından gerçek hayatta var olan sorumluluklarımız sanal kimlik altında da yine bizim sorumluluklarımızdır. Şöyle düşünelim. Diyelim ki eşinizin veya kızınızın veya herhangi bir akrabanızın fotoğrafını internetten gördünüz.
Onun dışında tam dışarıya çıktınız, komşunun oğlu geldi yanınıza. Bir şey istediniz, cüzdanını çıkardı. Tam o sırada cüzdanının arasından sizin kızınızın fotoğrafı düştü. Bu durumda ne yaparsınız? Muhtemelen bir cinayet söz konusu veya bir kavga durumu söz konusu olabilir. İşte kıymetli kardeşlerim, sosyal medyanın inanın ki bugün sizin kızınızın, eşinizin veya fotoğrafını paylaşan bir kişinin vesikalık fotoğrafının bir başkasının cebinde olmasından başka hiçbir farkı yoktur. Sadece bir tanesi sanal alemde, bir tanesi de kağıt üzerinde oluyor. Kıymetli kardeşler, şöyle bir algı var. Sosyal medyada yazdıklarımızın sanki görülmediğini, kayıt edilmediği gibi bir anlayış söz konusu. Nerede olursa olsun, hangi zaman ve şartta olursa olsun, söz her halükarda kıymetli kardeşler sorumluluktur. Bu ister vaat olsun, yani isterseniz birine bir şey yapacağınıza dair vermiş olduğunuz söz olsun veya şu anda bizim yaptığımız gibi ağzımızdan çıkan kelimeler olsun, her halükarda söz sorumluluktur kıymetli kardeşler. Cenab-ı Allah bu konuda bizleri şöyle uyarıyor. Diyor ki, Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. İnsanın ağzından veya kaleminden fark etmez. Hiçbir söz çıkmasın ve yazmasın ki yanında gözetleyen ve söylediklerini zapta geçiren bir melek mutlaka hazır bulunmasın. Evet kıymetli kardeşlerim. Yani her sözümüz bizim için bir sorumluluktur. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın hayatından bir örnek verelim. Bir gün Hazreti Ayşe annemiz Safiye annemizin arkasından herhalde bir duruma çok kızmış olsa gerek ki Safiye annemizin de boyunun biraz ufaklığından dolayı arkasından bücür diyor.
Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu duyuyor ve diyor ki Ayşe annemize, Ayşe, öyle bir söz söyledin, öyle kirli bir söz söyledin ki söylediğin sözü denize atsan denizi bile kirletirdi kıymetli kardeşlerim. Durumun vahameti, durumun ciddiyeti bu kadar ortada. Şu an bakıyoruz ki fake hesaplar dediğimiz sahte hesaplar açıp da her aklına gelen, her ağzına gelen şeyi klavyede bastığın tuşlarla yazdığın her kelimenin hesabı yok mu zannediyoruz? Bakınız az önce Allahu Teala bizlere Kaf suresi 18. ayet-i kerimede her şeyin kayıt, zapt altına alındığını söylüyordu. Evet, bunlar birikiyor. Yarın bir gün vademiz dolduğunda, hesap geldiğinde hepsi birer birer karşımıza dökülecek. Dilin sorumluluğu var, elin sorumluluğu var, gözün sorumluluğu var. Yani kıymetli Müslümanlar, her azamızın ayrı bir sorumluluğu var. Ve bir gün var. Öyle bir gün var ki önümüzde kıymetli kardeşlerim. El yevme nehtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun buyuruyor Cenab-ı Allah. O gün geldiğinde ağızlarına mühürleriz. Ve tukellimuna eydihim, elleri konuşmaya başlar, elleri konuşur. Ve teşhedü erculuhum, ve ayakları da bu konuştuklarına şahitlik eder kıymetli kardeşlerim. Yani hayatımızda her anımız bizim için bir şehadettir kıymetli kardeşler. Yine Cenab-ı Allah Fussilet suresi 20 ve 21. ayet-i kerimelerde şöyle bir hal bizlerin gözleri önüne seriyor. Diyor ki: Hatta iza ma ca'uha şehide aleyhim sem'uhum ve absaruhum ve culuduhum bima kanu ya'melun. Sonunda oraya varınca, işte o kafirler cehennemin kapısına varınca kulakları, gözleri ve derileri yaptıkları hakkında onların aleyhinde şahitlik ederler. Ve tabi buna şaşırırlar. Şaşkın bir halde Şöyle derler. Ve kalu liculudihim lima şehedtum aleyna. Onlar derilerine, ellerine derler ki niçin bizim aleyhimize şahitlik ettiniz? Hani sen benim elimdin, hani sen benim derimdin, hani sen benim gözümdün? Ve onlar diyecekler ki kalu entakanallahu lezî entaka kulle şeyin. Her şeyi konuşturan Allah bizi de konuşturdu. Şimdi klavyenin başında, telefonun başında aklına gelen her şeyi, bütün kirli düşünceyi tuşlara basıp da yazıp da paylaşan kardeşlerim, yarın bu bizlerin hesabında, amel defterlerinde bizleri mahcup etmesin. Yevme tuble serair buyuruyor Cenab-ı Allah. Yani bütün sırların döküleceği bir gün var kıymetli kardeşlerim çünkü. Ve o gün ve vudi'al kitap, işte kitap, işte amel defteri gelecek, önümüze konulacak. Amel defterini göreceğiz. Ve o amel defterinde işte suçluların onda yazılı olanlardan korkuya kapılmış olarak vay halimize, bu nasıl bir kitap? Küçük büyük her şey not edilmiş, her şey kayıt altına alınmış dediklerini göreceğiz. Buna şahit olacağız ve böylece yaptıklarını karşılarında bulmuşlardır buyuruyor Cenab-ı Allah. Kıymetli kardeşler, öyle bir sistem ki Cenab-ı Allah'ın sistemi hiçbir şey gözden kaçmıyor. Bugün şehirlerde özellikle her köşe başında bir mobese kamerasının olduğunu görüyoruz. Ve bu mobeseler trafik kurallarına uymayanları veya kanuna aykırı bir harekette bulunanları ne yapıyorlar? Hemen bir cezai işlem uyguluyorlar ve adresine gönderiyorlar. Hocam işte köy yolunda yaparım, mobesenin olmadığı bir yerde yaparım veya bir giderim binanın arkasında yaparım yapacağımı şeklinde bir şey söyleyebilirsiniz tabii ki de kendi kendinize. Ancak kıymetli kardeşler, Allah'ın meleklerinin mobese kameralarının kör noktası yok maalesef. Saklanacağımız, gizlenecek hiçbir yerimiz yok maalesef kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla teknolojiyi kullanırken Sosyal medyayı kullanırken Müslüman olduğumuzu, mümin olduğumuzu ve bir gün yaptıklarımızın, yapacaklarımızın hesabını vereceğimizi asla ve asla aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Her haber ve bilgi doğru olmayabilir. Sosyal medyada her gün binlerce haber ve bilgi ile karşılaşıyoruz. Ancak yapılan bir araştırmaya göre Twitter'da yapılan her 3 paylaşımdan ikisinin yalan olduğu ve bu yalanın doğru haberlere oranla daha hızlı yayıldığı tespit edilmiş ne yazık ki. Cenab-ı Allah Hucurat Suresinde bizlere ne buyuruyor? Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasiqun binebe'in fetebeyyenu en tusibu kavmen bicehaletin fetusbihu ala ma fa'altum nadimin. Bir fasık size bir haber getirdiği zaman sakın ola o haberi araştırmadan bir işe koyulmayın. Ola ki yaptığınız işte hata etmiş ve pişman olursunuz diyor Cenab-ı Allah bizlere. İşte aynı şekilde paylaşımda bulunurken yine dikkatli olmamız gerekiyor. Paylaştığımız haberlerin doğruluğunu tespit etmiş olmamız gerekiyor kıymetli kardeşler. Alay ve hakaret içeren usluptan sakınmamız gerekiyor. Özellikle iletişimde sınırlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ve şunu özellikle belirtmek gerekiyor. İletişimde gerçek hayatta geçerli olan sınır ve ölçüler sosyal medyada da kurulan iletişim içinde de geçerlidir kıymetli kardeşlerim. Yine aynı şekilde çocuklarımızın fotoğraflarını paylaşmak, esasında insanların kendi fotoğraflarını paylaşmaları da hem mahremiyet hem de güvenlik açısından uygun değildir. Ancak özellikle çocukların fotoğraflarını onlardan izinsiz paylaşmak da bir hak ihlalidir. Çocuklarımızın bizim üzerimizde bir hakkının olduğunu asla ve asla aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor kıymetli Müslümanlar. Yine normal hayatta, güncel hayatta, sosyal hayatta arkadaş seçimine dikkat ettiğimiz kadar yine sosyal medyada da arkadaş seçimimize dikkat etmemiz gerekiyor. Belki binlerce takipçiniz olabilir, binlerce arkadaşınız olabilir. Ancak şunu kendi kendimize sormamız gerekiyor. Ben acaba bu arkadaşlarımdan kaç tanesiyle konuşuyorum? Kaçıyla bir araya gelip oturup bir bardak çay içebiliyorum veya muhabbet edebiliyorum?
Sahte profil kullanmak, az önce dedik fake hesaplar kıymetli kardeşler. Sosyal medyada gerçek kimliğimizi saklayarak kendini olduğundan farklı özelliklerle tanıtmak da ikiyüzlülük olarak değerlendirilebilir. İnsanlar sahte hesapların arkasına saklanarak pek çok olumsuz paylaşımda bulunduğu gibi sahte bir kimlikle kendini olduğundan çok daha farklı gösterebilir, tanıtabilir kıymetli kardeşlerim. İki kişilik arasında oluşan uçurum ne yazık ki psikolojik sorunlara sebebiyet veriyor. Gözü ve dili haramdan korumak kıymetli Müslümanlar. Evet, sosyal medyada gayri İslami ve gayri, gayri ahlaki olan paylaşımlardan gözümüzü, kalbimizi ve dilimizi korumaya çalışmak. Bu mecraları doğru kullanmanın bir diğer ölçüsüdür. Nitekim Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Müslüman kadın ve erkeklerin gözlerini haramdan sakınmalarını istemiştir, emretmiştir kıymetli kardeşler. Ve şunu asla ve asla unutmamamız gerekiyor. En büyük takipçimizin Cenab-ı Allah olduğunun şuuru içinde takipçi sayımızı arttırmaya çalışmak yerine Rabbimizin rızası ve hoşnutluğunu kazanmak daha doğru ve gerçekçi bir yaklaşım olacaktır. Cenab-ı Allah bizlere sunmuş olduğu bu nimetlerden hakkıyla istifade edebilenlerden eylesin bizleri. Bizleri bu vesileyle Ramazan-ı Şerif'e tekrar kavuşturduğu için kendisine sonsuz kere hamdü senalar olsun. Sizlerin bu vesileyle tekrar Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Rabbim bizleri idrak etmiş bir şekilde bayrama eriştirsin inşallah. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza da ödeme kolaylığı nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.